Şehrazat Suite'i değil mi bu?
Hı hı. Çok güzel değil mi? Onur dinliyordu. Benim de hoşuma gitti. Bildiğim bir şey aslında ama epeydir dinlememiştim.
Onur Bey çok seviyor galiba. Korsakoff'u.
Seviyormuş. O meraklı klasiğe. Ben pek takılmam aslında.
Kerem Bey, bence santral lojmanları projesi için geç kalıyoruz.
Öyle mi? Daha zamanımız yok muydu ya?
Aslında bugün projeyi bekliyorlardı. Yarın bir baksak da pazartesi onaya göndersek çok iyi olur.
Yarın cumartesi ama.
Olsun, ben müsaitim.
İyi. Onur'u bir arayalım o zaman. O da müsaitse toplanalım. Bir yarım saat yeter bize.
Muhabbetime doyamadın mı bütün gece? Bir yemek yedirmiyorsun ağız tadıyla.
Oğlum senin muhabbetinde doyum olur mu ya? Bir başlarsın binbir gece masallarından, kadınlar zehirdir, kadınlar zemberektir.
Kadınlar zehirdir ama anneler melektir.
Tabii. Feride anneyi kastediyorsun herhalde.
Tabii canım. O baş melek, baş.
Yarın sabah ne yapıyorsun?
Niye?
Bennu şu santral lojmanları projesine son bir göz atsak da... Pazartesi göndersek diyor.
Yanında Bennu mu var senin?
Hı hı. Arabası bozulmuş, evine bırakıyorum.
İyi peki. Ben yarın uğrarım holdinge.
Şehrazat'ı da çağıralım mı?
Şehrazat'ı mı? Niye?
Bazı yerlerini o çizdi projenin. Bennu da dedi ya.
Anlatacağını anlattı o. Hem yarın cumartesi. Bence rahatsız etmeyelim. Bırakalım. Oğluyla vakit geçirsin.
Onur.
Efendim?
Senin başına bir şey mi düştü?
Niye?
İlk defa holdingin işini ikinci plana attığını görüyorum. Anneler hakikaten melek galiba.
Melek tabii ki. Şart mı yarın toplanmamız? Pazartesi günü bakar göndeririz.
Olabilir aslında. Tamam, öyle yapalım. Biz yarın görüşeceğiz ama değil mi?
Tabii canım.
İyi geceler.
Sana da.
Yarın toplanamıyoruz galiba.
Gerek yok. Pazartesi hallederiz.
Siz nasıl isterseniz.
Şehrazat değil mi?
Hı.
Ben de bu müziği nereden biliyorum diye düşünüyordum ne zamandır. Barış Manço'nun şarkısı bu. Şehrazat, değil mi?
Hı hı.